Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte Terra Classic Coin'ine bakacağız. Son dakika önemli haberlerim var sizlere. Videonun ilerleyen kısımlarında onları sizlerle paylaşacağım. Videoya geçmeden önce lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda videonun sonundaki N F T'ye de isterseniz katılabilirsiniz. Şimdi hemen hızlıca videoya geçiyorum arkadaşlar. Çok acil bir video. Ee, hemen sizlerle paylaşmak istiyorum bunu. yüzde on beşlik bir hacim var. Önce şu detaylara bir bakalım. yüzde on beşlik bir hacim artışı söz konusu. yüz altı milyona yaklaştı hacim. Aynı zamanda, e, market değeri de yüzde bir nokta otuz sekiz artmış durumda. Bu hac-, hacmin artışı artık ins-, insanların yavaş yavaş paralarını da çekmeye başlamasının sebebi arkadaşlar. E, para yavaş yavaş azalıyor LUNC Coin'de. Bunun sebebini birazdan açıklayacağım. E, burada görebileceğiniz üzere bir kırılım gerçekleşebilir demiştik. Bu kırılım maalesef gerçekleşti ve doksan yedi doksan beş seviyelerine kadar geldi. Verdiğimiz destekten geri döndü. Şimdi önümüzdeki hedef tekrardan on iki yüz seviyelerine buradaki kırılımda buluşabilmek arkadaşlar. Bu seviyenin üzerine kendisini hızlı bir şekilde atabilmesi. Umarım bu senaryo gerçekleşebilir. E, çünkü buna gerçekten şu anda topluluğun ihtiyacı var. E, çok kötü haberler var. Bir ilk haberimize geçelim. İlk haberimiz maalesef Daniel Shin, e, bildiğiniz gibi Terra'nın kurucu ortağı Interpol tarafından kırmızı bültenle aranmaya başladı arkadaşlar. E, aynı zamanda Güney Kore, e, hükümeti de yurt dışına çıkış yasağı getirdi kendisine. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz günlerde evine bir arama yapılmıştı. Şimdi de yurt dışına çıkış yasağı ve aynı zamanda Interpol tarafından da kırmızı bültenle arama çıkartıldı. Bu da maalesef arkadaşlar şu anda, e, LUNC Coin'in düşüşüne sebep oldu. Önümüzdeki günlerde etkisi çok daha büyük olacaktır. Herhangi bir kötü haber gelmesi durumunda. E, ikinci diğer haberimiz de arkadaşlar şu. E, oylama, oylama ile ilgili sizlere bir şey paylaşmak istiyorum. Şuradan hemen göstereyim. Şu anda oylama bu durumda. E, bu sabah daha attığımız videoda, e, evet oranı yüzde elli beş, çekimser oranı kırk beşti. Bugün nasıl olduysa iki saatte arkadaşlar on iki milyon, on üç milyona yakın bir, e, hayır oyu geldi. Bunun sebebini de sizlerle paylaşıyorum. Do Kwon, e, doğrulayıcılar üzerinde çok büyük baskılar uygulamaya başladı arkadaşlar. E, inatla bunun yakılmamasını, bunun işleme alınmamasını istiyor. E, çok büyük çabalar sarf ediyor gerçekten şu anda. E, artık dolandırıcılık değil bu, e, suça yönelmeye başladı. Çünkü burada, e, kurucu ortağı da artık Inter-, Interpol tarafından kırmızı bültenle aranıyor. Sıra kendisine geliyor, bunu biliyor. Bu yüzden son demlerinde olabildiğince çok para kaçırmaya çalışıyor gibi geliyor arkadaşlar. Maalesef bu kadar kötü haberler var. Ee, bu durumun gerçekliğini de, e, birkaç tane Twitter hesabı paylaştı. Şu anda bulamadım fakat, e, burada mesela yabancı bir arkadaş, aynı zamanda şurada da bir arkadaşımız yine, e, artık bırakacağını ve LUNC Coin'de satışı başladığını söyledi. Kusura bakmayın, heyecanımdan dolayı bazı anlatacaklarımı unuttum. E, fakat bu haberi olabildiğince hızlı bir şekilde sizlerle paylaşmak istedim. E, Do Kwon şu anda çok büyük miktarda doğrulayıcılar üzerinde baskı uyguluyor arkadaşlar. Daha iki saat öncesinde hayır oyu iki yüz adetken iki gündür bu oylama açık. iki yüz adet hayır oyu gelmişken bugün itibariyle bu sayı on iki milyon, iki saatte on iki milyon yedi yüz binlik bir e, artış sağladı. Çok büyük miktarlarda baskı var arkadaşlar şu anda. Umarız bu evet oyu sonunda yüzde altmış altıyı bulur ve bu yakım başlar. E, başka söyleyecek bir şeyim yok. Umarım video işinize yaramıştır. Videoyu sonuna kadar izlediyseniz, buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Merhaba arkadaşlar. Yine sizlerin karşısına bir hediye videosuyla çıkacağız. Ee, bundan sonra her videomuzda, eksiksiz her videomuzda beş dolar değerinde N F T dağıtacağız arkadaşlar. Bunu kazanmak için, e, çok bir şey yazmanıza gerek yok. Videoyu sonuna kadar izleyip, e, like atıp bir de yoruma bu videoyu sonuna kadar izlediğinizi belirtirseniz, e, buna siz de, e, biz de karşılık olaraktan bu N F T'lerden hediye etmeyi düşünüyoruz. Şimdi bu N F T'leri nasıl alırız diye, e, soru işareti olursa kafanıza, bildiğiniz gibi en popüler platform olan OpenSea'de N F T'miz. E, MetaMask'imizi buraya bağlayacağız. E, MetaMask'imizi bağladıktan sonra, e, bize bir kod gelecek arkadaşlar. E, hemen sizlere o, o sayfayı da göstereyim. Bekleteceğim size. Evet arkadaşlar, şimdi, e, ben kendi hesabımdan geldim. MetaMask, buna basacağız. E, sizde eğer ki bunlar yoksa, yoğun bir istek gelirse bunun da videosunu sizler için çekeceğim arkadaşlar. MetaMask'imizi bağladıktan sonra MetaMask'imizi bağladıktan sonra arkadaşlar, e, bu N F T'lerden inşallah birinize, e, hediye edeceğiz. İnşallah, e, böyle bir, e, isteğimiz var arkadaşlar. Bu N F T'den her videoda bir kişiye hediye edeceğiz. Bu N F T'leri de sizlere şu şekilde atacağız. MetaMask'inize geleceksiniz, kurduğunuz MetaMask. Buradaki kodu, şuradaki kodu kopyalayıp videonun altına yazarsanız sizlere bu N F T'lerden hediye edeceğiz arkadaşlar. Bu da çok güzel bir proje. Arkadaşımız bizde editör olarak, e, yardımcı olmak için bizlere ve sizlere ve hediye vermek için böyle bir iş, e, yaptık arkadaşlar. N F T'miz bu şekilde. E, her videoda sizlere, e, bu N F T'yi vereceğiz arkadaşlar. Umarım, e, sizlerin de işini görür diyorum. Ve şimdi, e, böyle gösterdikten sonra sizlere videomuza geçebiliriz arkadaşlar. Bu açıklama videosu her videoda olacaktır. E, sonraki videolarda burayı izlemek istemeyen arkadaşlar geçebilir. Destek olmak isteyen arkadaşlar burayı izlerse bizleri sevindirir arkadaşlar. Videoya geçiyoruz.